Merhaba değerli dostlar. Toplandık buradaki Apache'lerle beraber. Yanımızda yeni bir arkadaş geldi, ZX10'lu. İsmi Necmettin'miş. Necmettin, kameraya el salla dostum. Merhaba de. Önümüzde işte turunculu Orçun arkadaşımız. Burada bir Night Flu ile beraber Selim Delen. Delip geçiyor herkesi. Ama burada da işte Kaan. R6 ile Kaan. Tekerci Kaan. Başka bir şey yapmıyor. R6 ile adam tekeri alıyor gidiyor böyle. Portun sonuna kadar. Çeşme'ye kadar gidiyor. Evet. Ha işte Selim Delen gördünüz. El salladı. Kendisi gözükmek istemiyor, o yüzden takmış şeyi. Vizörünü kapatmış. Tabii hiçbirinde bunların doğru düzgün egzoz yok. Bir tek şu MT9 arkadaşlar Arrow var ama o da ses çıkmıyor fazla. Virajda bak. Bak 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 adamın gidişe bak bak. ZX10'un arkadaşı görüyorsunuz. Necmettin. Bu ne yapıyor ya? Ayağını götünün üstüne almış. Manyak mısın oğlum sen? <laughs> Oh, keyif yerinde adamlar. Bak ayakları uzatmış. Arkadan da Kaan geliyor. Yuh. Kaan'ın gösterilerini izliyoruz. Bak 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 hareketlere bak. Ay Orçun'um benim be. Arkadan hop Kaan. Kask var ya, kask yüzüme yapıştı. Bildiğin suratımda kocaman bir kask var şu an. Ne oldu lan?
Virajı gördünüz mü siz beni?
Ne?
Tekerde viraj döndüm ben senin için.
Ya bir ara kayboldunuz, ben kameraya falan bakmam gerekti.
Ben diyorum ki arkamdan gelirsin. Bekliyorum ben, virajı dönüyorum ben zorluyorum.
Ya zeytinler kavşağı yok mu çıkışı?
He.
Zeytinlerin orada ben durmak zorunda kaldım. Bir kameraya baktım falan. Sonra size yetişene kadar bayağı açmışsınız arayı.